Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Çağatay'la oyun oynuyoruz. Ne oynuyoruz Çağatay, bize söyler misin?
Tabii ki de söylerim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Cihangir'i 7500 kupa yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sadece 26 kupamız kalmış.
Evet. Hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, hemen başlayalım.
Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Çağatay'ın kanalından yaparsanız daha çok seviniriz. Ve yanlış girmişiz arkadaşlar ama neyse, bunu da oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Brawl Arena'ya girmişiz.
Savaş arenası.
Hı. Brawl işte. Karıştırdım arkadaşlar. Ne var?
Bu haritada Nani çok güzel gider.
Şunu öldürürsek burada Mortis çok kötü gider aslında. Ya.
Evet ya.
Vurup vurup kaçman lazım. Arkadaşlar ölüyorum, bakın ölüyordum. Mortis burada çok kötü. Hemen dalalım şöyle. Ve öldük arkadaşlar. Robotu öldürelim hemen. Ve gene öldük arkadaşlar ama şey ateşe.
Arkadaşlar ben şunu bilmiyorum. Sürekli böyle arkadan hiper şarj açma sesi geliyor. Onu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Ne olduğunu çok merak ediyorum ben. Sürekli bir ses geliyor oradan.
Fıcı diye. Galiba level atlıyoruz ya, 4 falan yazıyor ya üzerimizden o.
Olabilir.
Hayır.
Bakınsanız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an aşırı öndeyiz.
Ve yok ettik. Bir tek şey kaldı arkadaşlar. İsmini bilmiyorum. Galiba kasa. Kasa diyelim. Bu en zoru arkadaşlar.
Gene aynı yere düşeceksin ki Piper.
Evet, seviye atlama şeyi.
Arkadaşlar ben 10 seviye oldum ona bakılırsa o zaman. Karşıdaki Piper da 10 seviye olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ah be.
Bizim takım şeye göre daha fazla ama.
Arkadaşlar bir sorun çıktı. Ben hemen kesiyorum.
Sebep.
Geri geldik arkadaşlar. Sıkıntıyı hallettik ve oyunumuza başlıyoruz.
Arkadaşlar yorumlara belirtirseniz canlı yayınlarda hangi oyunları oynayalım?
Evet arkadaşlar.
Cihangir yarınki videoda tabletindeki oyunları size gösterecek. Ona göre siz bakarsınız, söylersiniz yorumlarda. Hangi oyunun videosunu çekeceğimizi canlı yayınlarda, normal videolarda.
Evet arkadaşlar.
Onları belirtirseniz seviniriz.
Ve arkadaşlar şu an
Çok kötü gidiyoruz.
evet. Şu an gidiyorum arkadaşlar. Ve şeyi öldürdüm arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bir tane bile hasar verememişiz.
Evet.
Aşırı kötü gidiyoruz şu an.
Arkadaşlar. Ve taretlerimizin canı da çok azaldı.
Arkadaşlar bu sürekli benim önüme çıkıp çıkıp beni öldürüyor ya. Çok gıcık oldum o bula.
Ve çok kötü gidiyoruz arkadaşlar.
Adamların kasasına bir tane bile vuramadık.
Evet. Burada Jessie iyi gider aslında. Öbür tur Jessie alayım ben.
Tamam. Arkadaşlar bir tane vuramadık. Hadi bir tane vursak bir şey demeyeceğim de. Bir tane vuramadık yani, o kadar. Tamam o zaman ilk hasarımızı ben vereyim.
Arkadaşlar taretimizin canı bir şu an. Ve bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun canını bir yaptım, bir öldüremedim bunu ya. Arkadaşlar bu maç çok kötü.
Evet. Şu Mr.
Arkadaşlar her yerden
P'ye gıcık oldum ya.
ben artık buna çok gıcık oldum. Bunu tek atıyor bana. Vallahi bunu tek atıyor ya sürekli. Arkadaşlar şu bula bakın. Ben şu bula çok gıcık oldum arkadaşlar ya. Harbi diyorum. O bul bize çok sıkıntı etti.
Evet arkadaşlar.
Oo, 10 tane hasar verebilmişiz.
İyi arkadaşlar.
Şükürler olsun. Arkadaşlar ben adamların şeylerine vurmaya gidiyorum.
Arkadaşlar bitti ya. Kaju'yu yok et diyor.
Kaju daha yok. Var mı ki Kaju şu an?
Hı.
Ana arkadaşlar Kaju doğmuş. Arkadaşlar Kaju'yu adamlar. Biz bu maç harbi yemin ediyorum gittik ya.
Evet arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Artık yapabileceğimiz bir şey yok.
Yani bizim bu maçta yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Adamlar sadece bizi yok ettiler.
Evet. Ve bitti.
Burada Leon hiç gitmiyormuş arkadaşlar.
Burada ben Jesse alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında ben de Crow alabilirim.
Evet.
Çünkü kasalı masalı ya. İyi gider arkadaşlar.
Hı hı.
Videonun başında söylediğim gibi kasalı yerlerde soygunda falan böyle savaş arenasında falan Crow çok güzel gidiyor arkadaşlar. Karşıya da aynı kostümle aynı Crow gelmiş.
Evet.
Matt de güzeldir. Spike çok iyi gider hele ki. Burayı oynayacaksanız Spike de alabilirsiniz arkadaşlar.
Bak öbür adam da Crow almış.
Arkadaşlar buradan aldım.
Arkadaşlar ama Crow'un canı çok az. Aşırı az. Bu kötü olmuş. Crow'un canını yükseltmeleri gerekiyor. Arkadaşlar 11 seviyede bile 7000 canlı. Bir de arkadaşlar Crow'un hasarını arttırmaları gerekiyor. Uzaktan hasarını. Yakından hasarı çok kötü. Pardon, uzaktan hasarı çok kötü. Yakından çok güzel.
Hadi Taret vur.
Arkadaşlar bu sefer de biz adamları yok ediyoruz.
Şu an. Aldık aldık. Arkadaşlar. Aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar benim hiper şarjım dolmak üzere. Çok az kaldı hiper şarjıma. Minnacık bir şey arkadaşlar.
Şundan ulti alayım.
Arkadaşlar hiper şarjım doldu.
Alamıyorum şu an.
Ultimi de doldurursam çok güzel olacak bu maç.
Gidip bir ana kasaya vur.
Vuracağım. Ultimi doldurayım. Hadi be ulti. Arkadaşlar ultim bir türlü dolmadı. Evet arkadaşlar ultim de dolmuş bulunmakta.
Şu an.
Şimdi ana kasalarını yok etmeye gidiyorum.
Arkadaşlar izin vermiyorlar ya.
Arkadaşlar azıcık. Oğlum zaten izin vermeseler ne olacak? Bayağı öldürdük adamların kasalarını.
Arkadaşlar.
Yok ettik bildiğin.
Ya Crow öbür taraftan geleceğin tuttu.
Arkadaşlar bence bu karşı takımın yaptıkları çok mantıksız. Şu an hala kendi taretlerinin oldukları yeri koruyorlar. Gitsinler ana kasanın yerini korusunlar. Benim düşüncem.
Evet.
Crow'u öldürdüm.
Bizim robotlar da gidiyor arkadaşlar.
Daha çok.
Şu an gidiyorlar arkadaşlar. Vuruyorum. Vuruyorum ben. Taretimi de koydum arkadaşlar. Vuruyorum buradan. Taretim de vuruyor.
Cihangir, sen adamların şeyini yok etmişsin.
Oğlum gelseniz daha çok da yok edeceğiz de.
Geldim.
Taret son işlemi yap. 7 can kaldı. Taret.
Arkadaşlar karşıdaki Tara 12 olmuş. Vallahi helal olsun adamlara. Diyorum, başka bir şey demiyorum arkadaşlar.
Taret. Yap işlemi. Taret. Atamadım.
Arkadaşlar ultim doldu. Pardon, hiper şarjım doldu.
Gidip ortaya atla.
Ultim de doldu.
Yes.
Bitirdim maçı. Çak Cihangir.
Son bir maç kaldı. Yo, iki maç.